Dostlarım merhaba. En son çiçek görevi yapıyorduk. Çiçekleri keserken fark ettim ki e, çiçeklerin orada e, Golden Spider ve White Spider çıkıyor. E, çiçek görevi en son şurada son görevdi. E, sonrasında dedim ki ben zaten şurada kasıyorum. Burada kasıyorken dedim şu outpost'a da uğrayayım. Kesin şu e, şeyin Spider görevi vardır. Onu da aldım. Çiçekleri keserken Spider görevinin bir tanesini yaptım. Şu ne ya? Ses çıkarıp duruyor. Şunu bir öldürsem ya. Hayrına. Oh be. <laughs> Neyse. elli level oldum bu arada kasarken. Şimdi şu çiçek görevinin, görevinin sonunu verelim. Spider görevinin vermeye diğer outpost'a gidelim. Diğer görevlerimizi alalım. Bunları alırken Mujigi görevleri de çıkmış. Onları da aldım. Ama Mujigilere başlamadım tabii. Şunları bir verelim bakalım. Kaç olacak? elli altı oldu. Hop, altmış oldu. İyi. Dostum burada artık bir görevimiz kalmadı. Bir şu outpost'a gidelim. Hızlıca bir ışınlanayım. O outpost'a gidince görüşürüz. Şimdi diğer outpost'a geldik. Ee, bu arada kırmızı seti giydik, bilmem farkında mısınız? Bayağı yakıştı. Şapka bir tık yakışmadı gibi ama şöyle kulaklarını kapatıyor. Papaza benzedi. Ama e, bu seti beğeniyorum ben. Bir de şu yıldız elli iki silahını alırsak tabii çok güzel olacak. Neyse şu çiçekleri keserken kestiğimiz örümceklerin ödülünü bir alalım. Wow. yetmiş sekiz oldu. İkincisini alalım. Birincisini teslim ettik. Şimdi bunu zaten almıştık. Şu mu? Aşağıdaki mi? Hmm. Bu diyor ki Karakoram'daki diğer outpost'ta görüş diyor. Vay. Artık bu tarafa gideceğiz anladığım kadarıyla. Şu Mujigileri öldürdükten sonra burada başka görev yok sanırım. Sanıyorum her outpost'ta iki e, mobun görevini veriyor. Başka vermiyor. seksen iki olduk. Güzel. Görevi tekrar alalım. Başka ne görevi varmış? Hmm, şunu da yapmışız. Onu da tekrar alayım. To- Gene örümceğin toplama görevi. Şu da teslim etme görevi olması lazım. Aynen. Potçuya teslim et diyor. O örümcek bacaklarını gibi bir şey söylüyor. Aynen. Ee, çok saçma bir cümle oldu ama diyor ki materyalı diyor, e, örümcek bacaklarını diyor, e, şu arkadaşı teslim et diyor. Kimmiş bu? Potçu Merchant Maninia. Var ya Hotan'daki ablamız, ona. Bu da White Spiders Silk'inin muhtemelen silk dediği şu mu? Heh, üst ipeğini ya da ipek demek istiyor. Yüzükçüye teslim et diyor. Şöyle yapalım. Ee, bu diğer görevlere başlamadan önce bir şehre gidelim. Ee, kasamız ne toplamış? Bir ona bakalım hızlıca.
Evet. Hazır yüzükçü buradayken şu silki teslim edelim. Spider Silks. doksan olduk. Güzel. Diğeri de potçudaydı. Şu hızlı koşmamızı basalım. Arkadaşlar ben Bart açtım. Bart bayağı iyi oluyor. Noise'i iyi kullanıyorum. Diğer yaratıklar saldırmıyor. E, slotta solo kasarken. Avantajlı o açıdan. Şimdi şu. Lan level atlayamadık lan. Neyse. Bu da bir şey. Şimdi şu kasamıza bakalım. Neler düşürmüşüz. Evet, evet, evet. Şu tokenlarımızı alalım. Şunu şuraya bir şey yapalım. Şunları satacağız şimdi. Şurada bir durak olsun. Bir tane weapon düşmüş. Çok kötü. Neyse. altı lucky, altı study, focus neymiş? Attack rating. Bizim attack ratingimizi arttırabiliriz ama ee, çok şart değil. Bizim onun gücünü arttıran. Physical reinforce. Bu da değil. Bu da değil. Bunlar hiç değil. Şunları basabiliriz bakın dostlar. Şunları basalım mı? Magic bak, hadi bunu da basalım. Aslında bu da değil. Per radio. Yok abi. Ha. Physical attack power. Physical attack. Bizim physical attack olacak. Magical attack power olacak. Bu da işe yaramaz. Şu int'e de basalım. S T'ye de basalım. Şöyle. Şuraya bir geçelim. Y'ye bas. Neye basalım? Silaha değil de şu elli kırk yediye basalım. Çünkü en son bunu değiştireceğiz. En yüksek level olan üste basın. Genelde tabletleri. Çünkü en son giyeceğiniz kıyafette kalsın ki S T R. Diğer kıyafeti giyene kadar o S T'yi kullanmış olun. Hadi geç ya yavrum. Hadi geç. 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 Güzel. Kaç oldu? S T R üç hiç yoktan iyidir. Int basmış mıyım? Yok. Bir de int basalım sana. Bu da neymiş? M P. M P basmış mıyım? Hadi bir de M P basayım sana. Int'te geçti lan, int bir. O da hiç yoktan iyidir. Patladı. Tamam. üç S T R arttırdık abi. Şimdi kırk dört, kırk iki, kırk iki, kırk altı. Şuna basacağım. Niye? Çünkü en yüksek level o. kırk altı kolyeme bir tane ne diyor? And attribute and accessories. Elektrik shock. Ha. Elektrik şokundan kurtulabilmemiz için biraz daha bir tabletimiz var.
Bir tane daha geçerse üç beş demeyelim. Boş geçmeyelim. Olmadı. Yanma bu da. Fire damage diyor. Ateş ataklarını birazcık absorbe edecek. Geçerse tabii. İyi, yüzde yirmi, yüzde yüz bastık. Güzel. Bu neymiş lan? Ha, bu weapon'a basacağız. Tamam. Bu neymiş? Bu da poison resistance. Bu da zehir. Zehir de işimize yarar. Şimdi örümcekler de kasacağız. Onlar zehir atıyor çünkü. Geçmedi. İki tabletimiz daha var. Bas. Bas yavrum. Güzel. Yüzde bir de bir şey. Şunu şöyle yapayım. Şimdi diğerine kullanayım bir tanesini. Vay be. T R S Ro'da olsa, İsro'da olsa şu tabletler para değil ya. Şimdi şurada değerli. Geçmedi. Anladığım kadarıyla Fire zor geçiyor. Poison geç. Geç. Geç Poison. yüzde on. O da güzel. Bu ne yapıyormuş abicim? Yapıyormuş. Bir şeyler yapıyormuş. Deneyelim mi? Hadi deneyelim. Şimdi İngilizce olduğu için bunu çeviremedim dostlarım. Biraz şöyle zorlasam. Zaten geçmeyecek bir şeymiş. Burada ama yazmadı aynen. Neyse biz şu Spider görevini, şu slota bir gideyim. Ee, hızlıca. Orada e, kasarken konuşuruz zaten. Şimdi arkadaşlarım e, şuraya geldik. Ben genelde şurada kasıyorum. E, zaten bu Golden Spider denen yaratık az çıkıyor. Ama bu bölgede birazcık çok çıktığı için bu bölgeye koyuyorum. Birazcık K S yiyoruz da. Aslında şey yapsak ya, bak şu arkadaşı görünce fark ettim. Diğer bölümde tiflik ya da hunter'lık seçelim. Hatta şöyle yapalım. Ben hangisini seçeceğini bilmiyorum. Diyorum ki şu an videomu izleyen arkadaş varsa şu an yoruma atsın. İlk yorumda Tif ya da Hunter olmamı, ne olmamı istiyorsa onu yazsın. Bir sonraki bölümde o arkadaşın ismini söyleyerek Hunter ya da Tif olacağım. Bir sürede o job'la da kasmayı düşünüyorum açıkçası. Hatta job görevlerini yaparız. Keyifli olur. Dostlarım bu burada birazcık kassın. Ben iftara yetişeceğim için burada bu şeyi sonlandırırım ya da devam ederim bilmiyorum. Şimdilik burada bırakıyorum. Görüşmek üzere.